Yapı denetim firmaları için hazırlanan yades Yapı Denetim Sistemi eğitimine hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere yades sistemine nasıl giriş yapacağınızı gösterecek ve ana formda menülerin üzerinde durarak programın ana hatlarını anlatmaya çalışacağız. Yades Yapı Denetim Sistemine giriş için masa üstünde yapı denetim ve muhasebe programı ikonları bulunmakta. Yapı denetim ikonu çift tıkladığınızda karşınıza giriş ekranı gelecektir. Çalışacağınız firmayı ve şubeyi seçerek giriş yap butonuna bastıktan sonra programın ana ekranına bağlanmış olacaksınız. Giriş butonuna bastık ve programın ana ekranı karşımıza geldi. Programı ilk açtığınızda bakanlığa bağlanmanızı sağlayan güvenlik şifresi giriş formu karşınıza gelir. Siz güvenlik kodunu girip bakanlığa bağlan butonuna bastığınızda bakanlık kullanıcı adı ve şifresi programa daha önceden girilmişse ve güvenlik şifresi doğru ise form kendiliğinden kapanacaktır. Bazen bakanlığın web sayfası kısa süreliğine güvenlik kodunu görmenizi engelleyebilir. Güvenlik kodunu göremediğinizde güvenlik kodu yenile butonuna basarak güvenlik kodunu yenileyebilirsiniz. Bakanlık web sayfasına bağlanmak istemiyorsanız klavyeden ESC tuşuna basarak ya da sağ üst taraftaki çarpı işaretine ile formu kapatabilirsiniz. Evet. Şifremiz yanlış olduğu için biz şu anda bakanlığa bağlanamıyoruz. Kapatıyoruz çarpıyla. Şimdi ana ekranı tanıyalım. Modül seçim paneli sisteminde en çok kullanacağınız ana modüllere ulaşmanızı sağlayan kısa yollar bulunmakta. Programda sürekli elinizin altında olmasını istediğiniz yeni kayıt ekleme, kaydetme, güncelleme, silme ve yazdırma gibi kısa yolları üst tarafta bulunmakta. Bu butonlar aynı zamanda ana işlemlerin içerisinde de bulunuyor. Program genelinde formlar üzerinde işlem yapmanızı sağlayan menüler ise üst tarafta bulunmakta. Buradaki ana işlemler bölümünde verileri kaydetmek, güncellemek, silmek ve yeni kayıt eklemek için gerekli olan kısa yollar bulunmakla beraber aynı zamanda programın arayüzünü değiştirmek için tema seçimi de yapabilirsiniz.
Sabit tanımlamalar bölümünde yades sisteminde kullanılacak olan personel, firma bilgileri, belediye bilgileri gibi sabitlerin kayıt edileceği ve güncelleneceği paneller bulunuyor. Aynı zamanda inşaat birimi için hazırlanacak checklist de burada tanımlanabiliyor. Bakanlık işlemleri bölümünde bakanlıktan YİF, hakediş indirmek gibi işlemleri yapabileceğiniz butonlar bulunuyor. Aynı zamanda burada bakanlığa gönderdiğiniz aylık denetim bilgilerini üstlenen bir buton da var. Raporların beton döküm, demir, karot döküm raporları, kesilen faturalar, personel raporları, hakediş raporları gibi bölümleri ise raporlama kısmında. İsterseniz formu büyütmek için şu yukarıda gördüğünüz ok işaretini kullanabilirsiniz. Bastığınızda form biraz daha büyüyecektir. Aynı zamanda soldaki paneli de gizlemek isterseniz otomatik gizle butonuna basıp onu da gizleme şansınız bulunuyor. Tekrar eski haline getirmek için aynı butonlara bir daha tıklamanız yeterlidir. Bu genelde raporlamalarda daha geniş bir ekrana ihtiyaç duyduğumuzda kullanacağımız bir yöntem. Yades tüm modülleriyle entegre olarak internet üzerinde çalışan, alınan lisans sayısına bağlı olarak birden fazla firmanın ve şubenin takip edilebildiği bir sistem. Aktif olarak çalıştığınız firma ve kullanıcı bilgilerini formun sağ üst tarafından görme şansınız var. Giriş yaparken hatırlarsanız birden fazla firma bulunuyordu. Biz Demo YDK ve Işık Şubesi'ne giriş yapmış idik AGT kullanıcısıyla beraber. Formun alt tarafında ana ekranla ilgili klavye kısa yolları ve hesap makinesi bulunuyor. Bu hesap makinesini kullanarak matematiksel işlemlerinizi fiziksel bir hesap makinesine ihtiyaç duymadan yapma şansınız bulunuyor. Sistem her 20 dakikada bakanlık sayfasındaki mesajları indirip size alt tarafından mesajlar penceresi içerisinde gösterir. Bu pencerenin içi şu anda boş, fakat bakanlıkta mesajları çektiğinde siz bu mesajları içerisini burada görme şansına sahip olacaksınız. Şimdi bu menülerin özellikle modül seçim paneli üzerindekilerinin biraz daha detaylı anlatımına geçelim.
YİF bilgileri bölümünde YİF seçim formuna karşınıza getirerek seçeceğiniz bir YİF ile ilgili tüm bilgilere ulaşmanızı sağlar. Ayrıca bu YİF ile ilgili tutanak, dilekçe ve matbularda çıkarma işlemleri yine başlangıç olarak YİF bilgileriyle alakalıdır. Tıkladığımızda karşımıza YİF'lerimizin listesi geliyor. Bu YİF'ler güncel olan YİF'ler, ruhsat bekleyenler, arşivdeki YİF'ler, fesihli YİF'ler ve YİF'i çekilmemiş ruhsat öncesi YİF'lerde sağ taraftaki ilgili yerleri seçtiğinizde karşınıza aynı zamanda gelecektir. Biz bu YİF'lerden bir tanesini seçtiğimizde bu YİF'le ilgili olan bir ekran karşımıza gelir. Bu ekranda bakanlıktaki YİF bilgileri, personellerimiz, hakedişlerimiz, fatura bilgilerimiz, beton, demir ve karot raporlarımız, koordinat bilgilerimiz, personel değişikliği, müteahhit ve şantiye şefi değişikliği ile ilgili olan bilgiler ve bakanlıktan çekilen yapının teknik özelliklerini gösteren bölüm. Aynı zamanda aşağıda da diğer bilgiler bulunmakta. Yine burada da formu biraz daha efektif kullanmak için butonlar mevcut. Mesela şuraya tıkladığımda personeli daha geniş bir ekranda görebiliyorum. Tekrar YİF işlemlere tıkladığımda da eski haline geri getiriyorum. Gerektiğinde ana ekranı daha efektif kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi YİF'lere geçmek için YİF listesini tıklayabiliyorum. Tekrar düzenle kısmına gelerek o YİF'le ilgili bilgiyi görebiliyorum. Ama isterseniz bunu şuradan koparıp tam tek bir ekran olarak büyütme şansına da sahipsiniz. Bunu tekrar eski haline getirmek için yukarıdan tutup şurada görmüş olduğunuz bölümler, pencerelerden bir tanesini aktarma şansınız var. İsterseniz birden fazla YİF'i aynı anda görme şansınız da bulunuyor. Şimdi ikinci YİF'i tekrar açayım. Evet, bunu diğer YİF'le beraber görmek istiyorum. Gördüğünüz gibi iki tane YİF şu anda karşımızda. Evet. Tekrar eski haline getirmek için götürüp yukarıya bırakmam yeterli. Personel görev değişikliği bölümü firmanızdan ayrılan personelle o işte görev alacak olan personelin arasındaki iş akışını yapmanızı sağlayan bir bölüm. Bu bölümde tarih, Çalışacak olan kişinin, ayrılacak olan kişinin adı, soyadı, üzerindeki işler ve bu işlerin aktarılabileceği kişiler olarak karşınıza bir form getiriyor. YİF'leri seçip devir seviyelerine girip yazdırma seçeneklerinden bunları görevlendirme başla diyerek anında çıktı alma şansınız bulunmakta. Yanlış yapmış olduğunuz bir işlemde işlem geçmişi sayesinde tekrar yaptığınız işlemleri geri alabilirsiniz. Bu konularla ilgili daha detaylı eğitimler olacak. Teklifler, müşteriye vermiş olduğunuz tekliflerle ilgili bilgileri barındırıyor. Grafiksel olarak bir ekranı mevcut. Veri girişi yaptığınızda bu grafikler ilgili yerlerinde görünecektir. Proje kontrol, YİF çekim aşamasına kadar gelen ve giden tüm projelerin, belediye evraklarının bilgilerini takip etmenizi sağlayacağınız bir bölüm. Bunu kullanabilmeniz için sabitlerden belediye işlemlerine gelip hangi belediyenin ruhsat için hangi evrakları istediğini girmeniz gerekir. Ve aynı zamanda YİF bilgilerinde YİF numarası 1 ile 1000 arasında olacak şekilde geçici bir YİF girmeniz gerekiyor. Ondan sonra proje kontrol modülünü kullanabilirsiniz. İnşaat ile ilgili rapor, resim ve checklistlerin tutulduğu bölümdür. Ayrıca Android cep uygulamasıyla entegre çalışır. Bu bölümü kullanmak için YİF seçmeniz yeterli. Alt tarafta rapor ekle, rapor sil ve rapor güncelle bölümleri karşınıza gelir. Girmiş olduğunuz raporlara tıkladığınızda da ilgili olan raporla ilgili girilmiş olan notlar, tutulmuş olan checklistler ve bu inşaatla ilgili, bu raporla ilgili çekilmiş olan resimler burada karşınıza gelecektir. Bununla da ilgili detaylı bir eğitim videomuz olacak. Gelen ve giden evrak, YİF'ler ile ilgili gelen giden evrak kaydını tutuyor. Evrağın şu anda bulunduğu makam bilgilerini de takip etmeniz mümkün. Banka dekont girişi, yapı sahibinin bankaya yatırmış olan dekontların bilgilerini girebildiğimiz bir ekran. Veri girişi de son derece basit.
Hemen altta Word ve Excel ikonları bulunmakta. Yades YDS sisteminin kurulu olduğu bilgisayarlarda Word, Excel ya da PDF programlarının yüklü olmasına gerek yok. Office 2010 benzeri Word ve Excel programlarını bu butonları kullanarak ulaşma şansınız bulunmakta. Gördüğünüz gibi oldukça gelişmiş bir Office programımız mevcuttur. Programı açmış olan kullanıcının kendi şifresini değiştirmesi için şifre işlemlerini kullanma şansınız var. Sisteme yönetici olarak giriş yapmış olan bir kullanıcı başka kullanıcıların yetkilerini yetkilendirme butonu aracılığıyla değiştirebilme yetkisine sahip. Mesela gördüğünüz gibi burada birçok yetki var ve bu yetkileri tanımlayabiliyor. Yukarıdaki menülerden bahsedecek olursak program genelinde aksi belirtilmediği sürece bütün ekle, kaydet, güncelle ve sil butonları ortaktır. Aksi bir durum varsa zaten açılacak olan formda bununla ilgili kaydet, ekle ya da sil gibi butonlar olacaktır. Biraz önce bizim resim ve rapor bölümünde gördüğümüz gibi. Fakat yeni bir yapı sahibi eklemek istediğinizde bu formda herhangi bir kaydet sil butonu olmadığı için yukarıdaki bu ortak butonlar kullanılacaktır. Daha önce de söylediğimiz gibi bu butonlar aynı zamanda ana işlemlerin içerisinde de bulunmakta. Bunları da kullanma şansınız var. Açık olan formla ilgili işlemi gerçekleştirecektir. Ana işlemler bölümünde aynı zamanda formun skinini değiştirmeyi, arayüzünü değiştirmeyi sağlayan bazı seçenekleriniz bulunmakta, temalarınız bulunmakta. Bu temalarda hoşunuza gideni seçme şansınız var ve seçmiş olduğunuz tema programı kapatıp açtığınızda da program tarafından hatırlanacaktır.
Programla ilgili versiyon bilgilerini ana işlemlerin içerisinde görme şansınız var. Daha sonraki eğitim videolarında programda değişmiş olan özellikleri nasıl takip edeceğinizi de ayrıca göstereceğiz. Programdan çıkmak için yukarıdaki çarpı ikonunu kullanabilirsiniz. Ama aynı zamanda oturumu kapat ve bağlantıyı kes butonlarını da kullanma şansınız var. Bu butonlar aynı zamanda burada da bulunuyor. Bağlantıyı kes ve oturumu kapatın arasındaki fark, oturumu kapat dediğinizde karşınıza giriş ekranı gelecektir. Fakat bağlantıyı kes butonuna bastığınızda programı tamamıyla kapatmış olacaksınız. Yenile butonu bazı formlarda formun içindeki kutucukları temizlemenizi sağlamak için konulmuş bir butondur. Fakat her formda fonksiyonu yoktur. Özel spesifik formlarda işe yarar. Sabit tanımlamalarda yapı sahibi bakanlıkta YİF çekim esnasında program tarafından çekilir. Bununla ilgili güncelleme, silme ya da değişiklik yapmak istediğinizde yukarıdaki butonları biraz önce anlattığım gibi kullanabilirsiniz. Seçili olan kaydı güncellemek istediğinizde karşınıza getirecektir. Yapı sahibinin KDV mükellefi mi, TC bilgileri, vergi dairesi adresi ve diğer bilgilerini görebilirsiniz. Dikkat ederseniz burada kaydet butonu var. O nedenle buradaki kaydet butonunu kullanmama gerek yok bu form için. Personel bilgileri yine yapı sahibinde olduğu gibi biz YİF'leri bakanlıktan çektiğimizde otomatikman gelir. Bu personeller üzerinde bilgi girişi değişikliği ve güncelleme işlemlerini yapmak için yine dediğimiz gibi yukarıdaki butonları kullanabiliriz. Bu form aynı zamanda seçilmiş olan personelin hangi birimlerde görevli olduğunu da ayarlayabileceğimiz bir bölüm. Ve birden fazla firmanız varsa ve bu personel aynı anda diğer firmada da görevli olabiliyor durum pozisyonundaysa bu kişiyi personeli başka firma ya da şube birimine de ekleme butonunu kullanabilirsiniz. Burada da gördüğünüz gibi ekle ve kaydetme özellikleri bulunuyor. Burada mesleği, görevini seçebilirsiniz. Zorunlu olan alanların yanında yıldız işareti hemen dikkatinizi çekecektir. Bu yıldız işareti bulunan bölümleri doldurmadan kaydetme şansınız bulunmuyor.
Müteahhit ve şantiye şefi de aynı zamanda proje müellifi de bakanlıktan YİF çekildiği an programa otomatikman aktarılan veriler. Bunların üzerinde de zaten her birinin kendine ait verilerini set edebileceğiniz yerler bulunuyor. Bildiğiniz gibi bakanlıkta müteahhidin TC numarası, oda ya da yetki belge numaraları ya da telefonları bulunmadığı için siz bunları arzu ederseniz yukarıdaki güncelle butonuyla bu verileri girme şansına sahipsiniz. Programda özellikle beton, karot ve demir raporu girişlerinde kullanacağınız beton ve laboratuvar bilgilerini bu iki buton sayesinde set edersiniz. Gördüğünüz gibi bir tane beton firması kaydımız var. Yeni bir tane eklemek istediğimizde de beton firması ekleyebiliriz. Belediye girişi, bakanlıkta YİF çekimi esnasında gelen belediyelerimiz bunlar. Bunlarla ilgili bilgileri de giriş olarak düzenlememiz gerekiyor. Çünkü bu bilgiler program genelinde başka işler için de kullanılmakta. Belediye işlemleri bölümünde bir belediyenin ruhsat verebilmek için istemiş olduğu evrakların girişini yapabildiğimiz bölüm. Evet, böyle bir kaç deneme giriş yapmışız. Belge ekleme şansınız bulunuyor. Checklistler özellikle inşaat biriminin kullanmış olduğu bir bölüm, modül. Cep telefonlarına yüklenen yazılım sayesinde inşaata giden inşaat birimindeki teknik personel cep telefonundan hazırlanan bu checklist soru gruplarında seçimler yaparak resim ekledikten sonra merkeze gönderebiliyor. Birim girilmiş olan sorular. Sabit bilgiler, gördüğünüz gibi proje tipleri, yapı cinsleri, yapı tipleri ve yapı elemanları ile beraber hizmet bedel oranlarının girilebileceği bölümleri gösteriyor. Diğer sabitler girişi program genelinde geçerli olan değişkenleri barındırıyor. Mesela antetli çıktı almak istediğinizde antetli çıktı için üst bilgi resmi ve alt bilgi resminin nerede olduğunu, dokümanı, bir hazırlamış olduğunuz dokümanı kayıt etmek istediğinizde bunun uzantısının varsayılan olarak ne olacağını, bu dokümanı kayıt ederken adının program tarafından mı yoksa kayıt ederken sizin tarafınızdan mı verileceği, Dokümanın bilgisayarda nereye kayıt edileceği, bilgisayara kayıt edilecek olan resimlerin nereye kayıt edileceği, bu özellikle cep telefonu uygulamasında son derece önemli. Giden evrak, ön eki ve giden evranın başlangıç sayısı, program dahilindeki dokümanların yolu ve sözleşme damga belgesi gibi değişkenlerimiz var. Yine hatırlatmak isterim. Gördüğünüz gibi burada ekle ve kaydet gibi bir seçeneğimiz yok. Yukarıdaki kaydet butonunu direkt kullanabiliyoruz. Yine yıllık birim maliyet girişi her bir yılda şimdiye kadar olan dönemlerde her bir yapı sınıfının almış olduğu değerleri gösteriyor. Birim maliyet tanımlama girişinde ise her bir yapı sınıfının içeriğini görme şansınız var. Firma işlemlerinde şu anda kadar tanımlı olan firmalarınız, firmaya ait şubeleriniz ve bu şubelere ait birimleriniz bulunmakta. Raporlama kısmında yapı denetim firmalar için bizim hazırladığımız raporlar bulunuyor. Beton, demir, karot raporları, gelmeyen beton raporları, güncel ifler, gelen giden evraklar, kasaya yatan hak edişler, hakediş durum raporu, seviye talebi yapılacak olan şantiye listesi ya da faturalarla ilgili raporlarımız var. Bu raporlar daha da detaylandırılacaktır zaman içerisinde. Bakanlık işlemleri kısmı ise bizim girilmiş olan yifleri alabileceğimiz butonlar. Burada aynı zamanda hakediş verilerini kontrol edebilir ve daha önce girilmiş olan denetim raporlarını bakanlığa gönderme şansınız da bulunmakta. Bu butonlardan birine bastığınızda eğer bakanlığa bağlantı kullanıcı adı şifreniz girilmişse ve güvenlik kodunu doğru girdiyseniz bütün verileri otomatikman çekip size gösterecektir. Evet, programın genelini ana hatlarıyla anlattığımız eğitimimin sonuna geldik. Daha sonra bu modüllerle ilgili çok daha detaylı modül bazında eğitim videolarımız olacak. Lütfen o eğitim videolarımızı da inceleyiniz.